Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
İyi akşamlar. Bugün çok nezih, güzel bir ortamdayız. Türkiye'de bir ilk olduğunu düşünüyorum. Kapalı bir DJ ile beraberiz. Ben çok fazla detaya girmeyeyim. Detaylarını kendisinden öğrenelim. Evet, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben DJ Safir. Evet, Türkiye'de ilk olma noktasında profesyonel DJ'yim. Gerçekten bu sistemleri kullanan, yani bu DJ setup'ı kullanan, JDJ 2000 Nexus olsun, DJM 900 Nexus olsun, bu sistemi kullanan tek kapalı DJ'yim. Şu kullandığım sistemi dünyaca ünlü Tiesto kullanıyor, DJ Tiesto kullanıyor. O yüzden bu konuda ilk olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu serüven nereden başladı?
Ben müzisyenim. Zaten 10 yıldır gitar çalıp canlı performans yapıyorum. Müziği çok seviyorum. Daha sonra da evet, bu boşluğu gördüm ve bu işi ben yapmalıyım dedim. Evet, çevremdekiler evet yapmalısın, çok yakışır. Ve böylelikle girdim ve bir senedir yapıyorum. Çok güzel tepkiler alıyorum. Organizasyonlarım dolu dolu çok güzel geçiyor. Böyle başladık.
Bence böyle bir sistem, kapalı bir DJ olmak, bir bayan olarak DJ olmak büyük bir cesaret istiyor.
Evet.
Peki bu cesaret nereden geldi? Nereden başladık?
Açıkçası <laughs> yani bu cesaret biraz da hani eşimin desteği çok fazla.
Nasıl yaptık? <laughs> Kesinlikle.
Onunla beraber bu işe girdik.
Hı hı.
Ve bana güvenmeleri, tabii müzik konusunda bana güvendiler. Arkamda oldular ve ben de bu şekilde bir giriş yapabildim.
Ne mutlu. Nerelerde sahne alıyorsunuz?
Ben tüm Türkiye ve tüm Avrupa'da sahne alıyorum.
Yurt dışında da.
Evet, evet, Avrupa'ya da çıkıyorum. Türkiye'de de sahne alıyorum. Bütün her yere gidiyorum.
Hı hı. Ne tip organizasyonlarda yer alıyorsunuz?
Kına geceleri, nişan, sünnet, sadece bayanların katıldığı bütün organizasyonlara katılıyorum. Bunun için de Bayanlar Matinesi, Avrupa'da Ladies Party'de geçerli. Bütün sadece bayanlar olduğu sürece bu tarz organizasyonların hepsine katılıyorum.
Peki size ulaşmak isteyenler nerelerden ulaşabilirler? Sosyal medya?
DJ Safir Official adında hem Twitter hem Facebook hem Instagram hesabım var.
Hı
Oralardan ulaşabilirler.
Ne tarz müzikler kullanıyoruz?
Her tarz var diyeyim. Yani DJ'in yapması gereken bir DJ performans da var.
Canlı performansımız.
Artı canlı performans, gitarla beraber canlı performans da yapıyorum. Bütün yöresel müzikler zaten çalıyoruz. Arşivimiz çok geniş.
Hı hı.
Dolu dolu eğlence yapıyorum diyebilirim.
Herkese hitap etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet, evet.
Organizasyonlarınız kaç saat sürüyor?
Açıkçası değişiyor. Yani bir 6 saat organizasyon da yaptığım oluyor.
Hı hı.
Daha kısa süreli de oluyor ama 6 saate kadar evet organizasyon yapıyorum.
Evet. İlk duyulduğunda kulağa değişik gelen bir şey.
Evet.
Bayanlardan ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Çoğundan böyle çok ciddi tebrikler alıyorum. Yani o kadar güzel mesajlar atıyorlar ki. Yani onlar o mesajları attığında ben zaten daha çok mutlu olup daha çok bu işi gerçekten daha çok yapmak istiyorum. Yani hep aldığım çok güzel tepki. Yani tebrik edip böyle bir işi bizler için yaptığın için teşekkür ediyorlar. Hepsine gerçekten buradan çok teşekkür ederim.
Bence siz büyük bir boşluğu dolduruyorsunuz.
Evet.
Bu konuda ben de sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Herkesin eğlenmeye hakkı vardır. Böyle yerler nadir.
Evet, evet.
Tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.